Zeynep gelmiyor mu?
Yo.
Niye, yemek yemeyecek mi?
Ay o yemeğini çoktan yedi hayatım, erken yedi. Şimdi yatağında kitap okuyor. Ama yani kitabı okuyabiliyor mu tartışılır çünkü gözleri böyle kapandı kapanacak. 5 dakikaya uyur.
E tabii tatil gününde ders çalışıyor çocuk senin yüzünden.
Haluk'cum benimle ne alakası var konunun? Sınavı var, çalışıyor, çalışacak tabii.
Ya çocuk bu, dinlenmesi lazım. Oynaması lazım, sosyalleşmesi lazım.
Haluk'cum çocuğumuzun sosyal zekasını senin kadar ben de düşünüyorum. Bu yüzden de yarın onu tiyatroya götüreceğim.
Tabii tabii yani sen her şeyi düşünürsün tabii.
Düşünürüm tabii. Sen de azıcık düşünsen.
Ne düşüneceğim?
Haluk'cum masanın bardakları yok. Ya ben içeride kızımızla ilgilenirken şu bardakları koyuversen ne olurdu acaba?
Ya şimdi bardak koyacaksın, dırıldanacaksın. O su bardağı, o meyve suyu bardağı. Bir beğenmiyorsun ki koyduğun bardağı.
Ama sen bir tane koy, ben beğeneceğim, söz.
Ha, muma ne gerek var yani? Her gün gördüğümüz Tuna, Gönül, bir de babam gelecek.
Haluk'cum en yakınlarıma kendimle ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ve bunu bir kutlamaya dönüştürmek istiyorum. Ne var acaba kursağımda bırakmasan?
Ya evet.
Kimseye söylemedin değil mi?
Yo.
Tuna'ya, babama.
Yo.
Ha iyi. Gönül de zaten bütün gün benleydi. <laughs> Kimse bilmiyor. Çok şaşıracaklar. Çok merak ediyorum yüzlerinin ifadesini.
Ben de.
Ben sıkı çok deme.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Sıkın diyorum, çok demiyorum.
Tamam, sen anlıyoruz ya.
Anlamadım.
Ha?
Anlamadım, ne o?
Ne dedin Haluk?
Anlamadım, ne?
Sen bir şey dedin gibi geldi bana.
Yok, sen bana bir şey dedin de bana bir şey diyorsun zannettim.
Yok yok yok.
Bir şey diyor, Anlamadım benim bir anlamıyorsun bir türlü ne söylediğimi.
Yok, tamam.
Bir türlü.
Evet.
Vallahi çocuklar, Meltem'in ne diyeceğini merak ediyorum.
Ben de nasıl merak ediyorum? Yani meraktan başıma sanki bir şey gelebilir anlamında. Şu an ben gönül, yani Meltem ne diyecek Haluk çok merak ediyorum.
Tuna'nın abartılı tepkileri işte. Biz de çok merak ediyoruz Kemal amca.
Damat. Bir tek sen biliyorsun değil mi damat?
Bir tek Haluk biliyor Kemal abi. Bir tek Haluk biliyor. Başka kimse bilmiyor. Sadece bir tek kim biliyor diye sor Haluk biliyor.
Tamam. Sus. Şimdi telefonunu alıyorum elinden.
Saçmalama Gönül. Ne telefonumu alıyorsun elinden canım? Tamam susuyorum. Bir şey yok. Tamam.
Ya enteresan bir tek Haluk biliyor ya.
Evet, gecenin yıldızı geldi.
Ay.
Çok güzel.
Evet. Ay kızım vallahi bu gecenin yıldızı sensin güzel kızım. Çok yakışmış.
Ay teşekkür ederim babacığım. Birazcık özendim.
Neden özendin Meltem? Ha, neden özendin? Acaba bize çok şaşıracağımız bir şey mi söyleyeceksin? Acaba sen söyleyince bizden şaşkınlıktan ha diye böyle kalacak mıyız? Çok mu şaşırtacaksın bizi Meltem ha? <laughs>
Meltemciğim, Tuna çok heyecanlı. Biz ikimiz de çok merak ediyoruz ne söyleyeceğini. Bunu biliyorsun işte, böyle halleri vardır bunun.
Yani evet söyleyeceğim şey çok önemli. Ve bunu böyle kuru kuru telefonda söylemek istemedim. Hani bir akşam yemeğinde yüz yüze gelelim. Ve hani hep beraber olalım. Hem yemek yiyelim hem de bu konuyu konuşalım istedim. Bence çok sevineceksiniz söyleyeceğim şeye.
Böyle bir şey kutlamayacaksa neyi kutlayacağız acaba Meltem? Kemal abi düşünebiliyor musun? Tam kutlanacak bir şey. Hep beraber kutlayacağız Meltem söyleyince.
Tuna, sen söyleyeceğim şeyin kutlanacak bir şey olduğunu nereden biliyorsun?
Efendim? Aa, şeyden yani...
Yok, Tuna'nın bu işte böyle abuk subuk abartılı tepkilerinden, yoksa hepimiz çok merak ediyoruz Meltemciğim.
Evet, çok merak ediyoruz. Yani sanki hani dedik ya hani kutlanabilir anlamında olabilir. Yani sevinince insan kutlamalı bir şeye de sevinebilir gibi geldi bana. Sen kutlanacak gibi geldi bana Haluk.
Yeter artık.
<clears throat>
Yani evet, bu benim için çok çok önemli. Ve bence kutlanacak bir şey. De sanki Tuna ne söyleyeceğimi biliyor, hatta Gönül de biliyor.
Yok ben yok yok yok.
İyi, yok. Yok.
Haluk?
Efendim? Ay yani tahmin ediyor olabilirler o yüzden.
Ben şeyden Meltem. Sen böyle yani güzel giymişsin, böyle çok güzel yemekler yapmışsın. Kemal abinin en sevdiği yemeği tavuk pişirmişsin. Yani o yüzden kutlanmaya değer bir şey herhalde. Yani Meltem tavuk yaptıysa Kemal abi için de kutlanır hani o anlamda dedim. Ya hindi ya tavuk yani öyle midir Gönül?
Anladım. Tamam. Peki o zaman söylüyorum, hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Pardon. Bu telefonu açmam lazım. Çok özür dilerim.
Tamam, tamam canım. Tamam.
Efendim? Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim. Hı hı. Ben bir düşüneyim, ondan sonra size dönüş yapacağım. Tamamdır. Çok teşekkürler. Sağ olun size de. Ay çok özür dilerim Gönülcüm, zahmet oldu. Sağ olasın.
Aşk olsun.
Meltem Hanım konuşmanız bittiyse artık şu çok önemli şeyi söyler misiniz? Bize yemeğimize başlayalım. Hatta ben başlıyorum.
Haluk'cum bekler misin lütfen?
Tuna başladı bile.
Yavrum hadi söyle şu söyleyeceğin şeyi, biz de rahatlayalım.
Tamam, söylüyorum.
Ha.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Ben tekrar çalışmaya karar verdim. Ama bir şirkete bağlı çalışmayacağım, kendi işimi kuracağım.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Aa Gönül.
Çok iyi oldu. Aa! Kendi işinin patronu olacakmış. Düşünebiliyor musun? Çok şaşırdık. Nasıl şaşırdık? Anlatamam sana Meltem.
Sağ ol Tunacığım. Çok teşekkür ederim.
Kızım senin adına çok sevindim. Harika bir haber bu.
Bence de babacığım, sağ ol.
Ay canım benim.
Teşekkür ederim. Gönül,
Hı?
sen böyle bir şey yaptın. Yani Tuna ne kadar büyük sevindiyse sen de böyle bir garip sevindin. Yani ya fikri beğenmedin ya da önceden biliyordun.
Aa! Aa, olur mu öyle şey? Çok sevindim. Çok sevindim. Hayır, şeyden şey oldum biraz.
Hı.
Artık bir daha çalışmam falan diyordu ya, onunla şey oldum biraz, karıştı kafam.
Ya evet diyordum aslında, hala da diyorum ama yani kurumsal hayata geri dönmeyeceğim. Bir şirkete bağlı çalışmayacağım. Hani kendi işimin patronu olup kendi istediğim şartlarda çalışmayı düşünüyorum.
Çok güzel.
Gönül? Gönül.
Ben daha fazla Meltem'e yalan söyleyemeyeceğim. En yakın arkadaşım benim o. Evet, biliyordum Meltemciğim. Tuna söyledi çünkü.
Tuna!
Bana da Haluk söyledi Meltem.
Ya damat, ya bana niye söylemedin? Meraktan öldüm burada.
Ya baba Meltem söyleme dedi.
Tuna'ya söylemişsin.
Ama o söz verdi söylemeyeceğim diye.
Gönül de bana söz verdi söylemeyeceğim değil ama söyledi almıştır.
Meltem benim en yakın arkadaşım. Benim tepkilerimi çok iyi biliyor. Anladı tabii işte yapmacık tepkilerimden.
Kusura bakma ama sen çok kötü oynadın yani zaten. Hakikaten Gönül bu kadar kötü oynanmaz ki. Biraz gerçekçi benim yaptığım gibi yap dedim sana. O kadar kötü oynadın ki anladı tabii Meltem yani.
Sen çok güzel oynadın çünkü. Ay ne abartılı tepkiler verdin Tuna.
Evet. Ama anlamadı işte. Yani anlar gibi oldu ama anlamadı yani.
Pardon.
Öyle tabii Gönül.
Çok kırıldım.
Ya ben söylemedim. Telefonda konuşurken duydu. Sakın söyleme dedim. Koşa koşa gitmiş gönüle yetiştirmiş.
Tam neyse artık olan oldu. Yani ben istemiştim ki hani böyle yüz yüze hepinize ben vereyim bu haberi. Çünkü beni çok heyecanlandıran bir haberdi. Neyse ki babacığım sana ben söyledim.
Ha? Yavrum, en son babalar duyar.
Buyurun afiyet olsun.
Çok sevindim Meltem.
Tekrar baş.
Harika.
İlla sinirlenmek, illa kızmak gerekiyor yani. Şimdi arı gibi çalışıyorlar yani. Halbuki biz onların iyiliği için yapıyoruz. Değil mi Tuna? Tuna? Dinledin mi sen beni?
Dinliyorum Gönül.
Ne dedim en son ben?
Dinliyor musun beni diye. Ben dinliyor muyum seni acaba?
Hayır o değil, o değil. Ne dedim en son ben?
Sen ne dedin en son? Dinliyor musun dedin. Ne dedim en son ben de demiş. Yani ikisini beraber söyledin Gönül.
Şaka mı yapıyorsun Tuna?
Hayır Gönül.
Ben mi söyleyeyim? Sen söyleyeceksin.
Neyi söyleyeyim Gönül? Yani ben ne söyleyeceğim Gönül?
Ay bir şey söyledim hatırlamıyorsun Tuna.
Tamam Hayır dinliyordum Gönül.
Dinlemiyordun demek ki beni.
Yani dinliyordum da o sıra şey oldum biraz. Yani nasıl anlat?
Ne oldu?
Yani tam böyle şey yapamadan yani.
Yok sen... Anlaşıldı, sen yine bir şey saklıyorsun benden.
Hayır yani saklamak yok Gönül ne olursun.
Saklıyorsun.
Yani ben saklamak gibi düşünme. Yani şey gibi düşün.
Söyle söyle hadi.
Çok kötü hissediyorum kendimi Gönül.
Tuna söylesene hadi.
Gönül ne olur bağırma ne olur söyleyemiyorum.
Söyle.
Söyleyemem çünkü çok büyük bir sır bu Gönül. Gönül çok büyük bir sır. Söyleyemem sana bunu. Ne olur ısrar etme.
Söyle hadi.
Söylüyorum o zaman Gönül. Yani çünkü daha fazla tutamayacağım. Yani yemin ediyorum fenalık geçirdim yani. Söylüyorum.
Söyle bakayım. Ay inanmıyorum. Çok sevindim Meltem adına. Çok.
Yani ben de sevindim ama Gönül bak çok önemli. Yani sakın ama sakın yani bunu bildiğini Meltem'e çaktırma. Yani Meltem sanki söyleyince ilk defa duymuş gibi davran, tamam mı?
Herhalde Tuna yani herhalde merak etme. Aa.
Nasıl davranacağını göstereyim sana. Şimdi Meltem söyleyince böyle yap. Şimdi Meltem söyledi ya.
Ha.
Aa de. Yani aa nasıl? Yani bak, bak.
Bu ne şimdi? Bu doğal bir şey mi yani?
Doğal bu.
Tabii ki bunu yapmayacağım. Sen bana bırak, ben bilirim ne yapacağımı.
Yok önce bir çığlık atarsa <laughs> ya Gönül ne olursun bak. Yani bunu Haluk anlarsa bana çok kızar. Ya söz verdi yani. Sakın kimseye söyleme dedi ya.
Haklı. Çok haklı. Söyleme dediyse söylemeyecektin.
Söylemeyecektim. Çok ısrar ettin ama sen de Gönül.
Yine de söylemeyecektin. Söz vermişsin.
Ama sen çok yani çok böyle söyle söyle deyince ben dayanamadım. Bir de benim senden gizlim saklım yok ki Gönül. Yani ben sana tabii ki söyleyeceğim. Ben senden ne saklayabilirim ki hayatım boyunca?
Tabii tabii sen benden hiçbir şey saklamazsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.